Noel için her şey hazır. <laughs> Kurabiyeler yok. Al ha? hayır. Tamam ha? böceği. <laughs> ha? Ne var orada? Sizce de biraz fazla değil mi? İşte daha da fazlası. Küçük deniz kızını dinle. Onlar zararsız. Ama nereden geliyorlar? Aa! İyi tespit küçük deniz kızı. Aa! Bütün bu çöpler onları çekmiş. endişelenme biz. Bir çözüm bulacağız. Her yer temiz görünüyor. <laughs> Kurabiye. Ne kadar lezzetli. <laughs> Gördün mü prens? Korkunç Hı? değiller. Sadece acıkmışlar. Herkese mutlu Noeller. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. <laughs> Harika Rapunzel. Çok hızlısın. Bak. <laughs> biz de çok çalışıyor. Dikkat et biz. Noel topları var. Kayma. <gülüyor> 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 Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Biz öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız ha? hala kayıp. Hmm. Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor. Hmm. Merdiven. Harika fikir biz. Ama düşmesine izin verme. Hmm. O merdiveni sıkı tut biz. Rapunzel düşebilir. <laughs> Bu acıtmış olmalı. <laughs> biz elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. <Gülüyor> Yaşasın. <Gülüyor> o yıldızı tak biz. Merak etme Rapunzel arkanda. <Gülüyor> Yaşasın. <Gülüyor> Resim çekmeyi unutmayın. Ne kadar şık bir restoran değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık. Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. <laughs> Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. <laughs> uyan uyan güzel. <laughs> hmm, nefis görünüyor. <laughs> Çok havalısın Aurora. <laughs> Hayır, dilini mi yaktın? Garson görünüşe göre Arura dilini yaktı. Hı? Bunu halledebilir misin, kar kraliçesi? İyi numara. Aha. İşte <laughs> ağız yakmayan bir çorba geliyor. Aa! <laughs> Hala çok sıcak. Kar kraliçesi daha çok soğutman gerek. Harika kar kraliçesi. Elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Arura? Oh, hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Güzel Masallar Şef Yarışması'na hoş geldiniz. İşte bugünkü yarışan aşçılar. Pamuk Prenses ve Kül Kedisi. Ve işte jürimiz Kar Kraliçesi. Bakalım bugünün görevi ne? Cupcake. Yarışmacılar, Hı? göreviniz hazırlanın. Başlayın! Vav! <laughs> wow. Harika teknik Pamuk Prenses. Al, iyi çaba kül kedisi. Mükemmel oldu. Hey. Bakalım nasıl olacak? <laughs> zaman akıyor. Nefis. Bu kekler çok güzel kokuyor. Bence senin fırının çok sıcaktı kül kedisi. Acele kızlar. Fazla zaman kalmadı. Vay canına. Bu kekler <laughs> mükemmel. Zaman neredeyse doldu. Oh, kül kedisi. Sen gizli bir malzeme kullanıyorsun. Bunun adil olduğunu düşünmüyorum. Çok heyecanlı. Sadece birkaç saniye kaldı. Zaman doldu. Aa, saat 12'yi vurduğunda sihir bitti. <laughs> ve kazanan <laughs> Pamuk Prenses. <laughs> Ama bunları nasıl paylaşacaksınız? Üç kişisiniz. Sadece iki kek var. İşte şimdi oldu. <laughs> Bel ve biz hadi Park'ta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağı biz? Tamam bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence ben... Bell... <laughs> en azından biriniz iyi vakit geçiriyor. <laughs> Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? <laughs> Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Berlin seçim zamanı. <Gülüyor> <Gülüyor> Benziyor. Bizle oynamaya devam etmek istemiyor musun? Ha! Zavallı biz. Çok korkmuş görünüyor. Hadi biz. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin biz. Bele güvenebilirsin. Aferin. Peki biz beğendin mi? Onu sevdi. Biliyorum küçük deniz kızı. Bugün çok sıcak. Ah hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Koral. Hadi makine. Koral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Koral. Hayır Koral yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. İyi misin Korul? Hı. Elbette. Makine çalışmadı. Çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Hı? Sakın bana paranın bittiğini söyleme Korul. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok. Değil mi gül kedisi? Hı. Hı. İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir. Wow, çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı kül kedisi? Çok garipsin. Yaşasın. Çabuk makineye gidelim. Ah hayır bu boş. Ama nasıl? Olamaz hepsini kül kedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın kül kedisi? Wow. Teşekkürler kül kedisi. Hmm, sakız. Vay prens sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın anladın mı? kül kedisi. <laughs> Aynı anda 4sa kız mı? Bu bir hile. <laughs> Prens dur. Başın belaya girecek. Prenses uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Hmm. Aa. Kül kedisi şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış. Harika. Bir balon yatağı. Aa, hayır hayır. Küçük aracık yapma. Vay. Bu piknik harika görünüyor kızlar. Öz çekim zamanı. Aa, ah, hayır. Ne oldu? Vay. Uyuyan güzel sadece şekerleme yapıyor. Ama robot pamuk prenses o kadar iyi görünmüyor. Bir problem var. O farklı görünüyor. Aa hayır. Robot pamuk prenses çıldırdı. Koş pamuk prenses. O tam arkanda. yapabilirsin? Ona neredeyse yakalanıyordun. Uyan uyuyan güzel. Pamuk prensesin başı dertte. Ona yardım etmelisin. <laughs> Harika fikir uyuyan güzel. Dikkatini çek. <laughs> Koş pamuk prenses. Kaç şimdi dikkati dağıldı. Şimdi ne yapacaksın uyuyan güzel? Ah hayır işte yine oldu. Robot pamuk prensese benziyor. O normale döndü. Evet. Uyuma zamanı. Uh-oh. Bu kulağa pek hoş gelmiyor Alice. <laughs> Doktor Pamuk Prenses seni kurtaracak. <laughs> oh hayır, Alice üşütmüş. <laughs> Neyse ki Pamuk Prenses ona bakmak için burada. Aliş, Alice, her zamankinden daha iyi görünüyorsun. Pamuk Prenses'in yanında olması güzel de değil mi? Hmm. Hmm. Ah hayır. Hala hasta mısın Alice? Ay. Anlıyorum. Pamuk Prenses'in seninle ilgilenmesini istiyorsun. Gerçekten ilgiden zevk alıyorsun. Değil mi Alice? Hmm. Kırmızı başlıklı kız şekerler getirdi. Ne kadar lezzetli. Hayır hayır. Hastaysan şeker yiyemezsin. Vay. Kırmızı başlıklının skuter'ı çok havalı. Sana skuter yok Alice. Hastasın. Unuttun mu? Zavallı Alice. En azından Pamuk Prenses ona bakacak. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişimiz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlı. Çabuk Alice çıkar şunu. <laughs> Şaka zamanı. Acele et Alice. Birisi geliyor. <laughs> Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma pamuk prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk prenses ne korkuttu ama. Çabuk başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens. Neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Aa, bu, bu senin örümceğin değil Alice.